Merhaba arkadaşlar, bugün Alanya'dayız. Tarihi bir Selçuklu tersanesini ziyarete geldik. Tabii ki bu tersanenin Selçuklu tarihi açısından çok önemli bir yeri var. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırıldı. Selçuklu döneminde aslında denizlerde olan savaşlar pek gündeme gelmemişti. Çünkü o zamanlar Türkler daha çok at üzerinde, daha çok pusu atarak meydan muharebelerinden atlarla, süvarilerle daha çok kendilerini tarih sahnesinde göstermişlerdi. Alaaddin Keykubat da bunun farkındaydı. Özellikle denizlerden dolayı birçok sıkıntılar yaşamıştı. Çaka Bey hariç, aslında Çaka Bey Türklüğün tarihinde ilk denizlerde donanma kuran bir Türkmen beyidir. Anadolu Selçuklu'nun kurulduğu dönemlere denk gelmektedir kendisinin faaliyet gösterdiği zamanlar. Süleyman Şah'tan sonra oluşan Fetret döneminde Anadolu Selçuklu yönetimini Ebu'l Kasım almıştı. Ebu'l Kasım da Çaka Bey'den etkilenerek kendisi de bir donanma kurma çabasına girmişti ama pek başarılı olamamıştı. Bizans buna engel olmuştu. Daha sonrasında 1. Kılıç Arslan döneminde özellikle Haçlı seferleri, İznik Gölü'nden gelen donanmalar Haçlılara çok yardımcı olmuştu. O açıdan çok önemli bir yere sahip. Denizlerdeki kuvvetimizi gösterememiz Alaaddin Keykubat'ı da çok etkilemişti. Abisi İzzettin Keykavus keza öyle, o da onun önündeydi ki, farkındaydı ki o da Karadeniz'i özellikle etkisi altına almıştı. Denizlerden gelecek tehlikeye karşı. Tabii ki bu denizler bizim için ticari, Selçuklu ekonomisi için çok ticari açıdan bir getirisi vardı. O yüzden bu tersaneyi yaptırdı Alaaddin Keykubat. Size şöyle göstereyim. Gerçekten doğa harikası bir yer.
Alanya sadece plajlarıyla değil, otelleriyle değil, aslında tarihi açıdan da birçok önemli olaylara sahne olmuş bir şehrimiz. Alaaddin Keykubat'ın şehri olarak bilinir. Onun Alanya'yı fethinden sonra eşi olacak olan Mahperi Hunat Alanyalıydı. Onu o kadar seviyordu ki Konya'da başkentinde, Darülmülk'te Beyşehir Gölü'nün kenarına Alanya Kalesi'ne benzer bir kale yaptırmıştı. Kubadabad Sarayı. Pardon, kale dedim, saray. Denizlere olan ilgisi, sevgisi eşinin Alanyalı olmasından geliyordu. O yüzden Alanya gerçekten tarihimiz açısından çok önemli bir yere sahip. Şöyle biraz size gemileri de göstereyim. Buralarda Alanya Belediyesi çok güzel oturma yerleri yapmış. Tabii ki bu noktada yerel yöneticilerimize de teşekkür etmemiz gerekiyor, böyle bir imkanı sağladıkları için. İşte karşınızda bir gemi yapımında, yani yarı kalmış bir gemi görüyoruz. Çekebele, ismi Çekebele olduğunu yazmışlar buraya. 1228 yılında yapımına başlanmış bu tersanenin. Dediğim gibi savaş ya da ticari açıdan çok önemli olduğu için böyle bir tersane yapılmış. Arkadaşlar şimdi genellikle Osmanlı tarihini konuşuyoruz ama Selçuklu tarihi de gerçekten bizim açımızdan çok önemli. Maalesef ki unutulmaya yüz tutmuş bir tarih. Moğollardan dolayı birçok eser yok edildiği için Selçuklu da unutulmaya maalesef yüz tutuldu. Bu konuda daha bir hassasiyet içinde farkındalık yaratmamız gerekiyor. Alanya olsun, Konya çok şükür bilindik. Selçuklu'nun Darülmülkü başkenti olduğu için. Ama başka önemli Selçuklu şehirleri de var. Malazgirt gibi, Erzurum gibi, Kars, Ani gibi önemli şehirleri var Selçuklu'muzun.
Hele bir şehir daha var ki o hiç bilinmiyor galiba. İznik. Aslında Anadolu Selçuklu'nun ilk payitahtıdır. Birinci Haçlı Seferlerinin başladığı ilk hedefidir. Kudüs'e giden yolda İznik. İznik'ten sonra Eskişehir üzerinden birinci Haçlı Seferleri başlamıştır. Oralarda çok önemli savaşlar verdik, şehitler verdik. O yüzden Selçuklu tarihini de unutmamamız gerekiyor. Hele günümüzdeki bu ekonomik krizden, iç savaş tehlikelerinden kurtulmamız için Anadolu Selçuklu tarihini daha iyi bilmemiz gerekiyor.
Burası çok güzel.
Tam karşınızda Kırmızı Kule durmakta tüm heybetiyle. Bu kulede birinci Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış bir kale. Gerçekten de çok güzel, çok heybetli. Alanya'ya renk katan bir tarihi yapıt.